Yardımına koşmak Allah'ın inayetine sunulmuş en beliğ bir davetiyedir. Yardıma koşarsanız yardımsız kalmazsınız. El uzatırsanız hiç umulmadık yerden sizlere el uzatılır. Kimse yok mu? Dar alanlı bir şey yapıyor. Herkes kendi dünyası itibariyle bir kimse yok mu oluşturmalı? Kimse yok mu diyenin imdadına koşmalı. Maddi manevi, dünyevi uhrevi. Maddi sıkıntılar içinde bulunanlara el uzatmalı. Manevi buhranları yaşayanlara el uzatmalı. Stresler içinde kıvrananlara, anguazlarla inleyenlere el uzatmalı. Sinelerine iman, ümit, itminan, inşirah boşaltmalı. Huzur yaşasınlar. El uzatmanın türleri var, çeşitleri var, hepsi. Hekim ağrıları, sızıları dindirme adına el uzatır. İmkanları olanlar, imkansız insanların imdadına koşmak suretiyle el uzatır. Sözü sazı geçen, hakka dilbeste, kendini Allah yolunda ilahi kelimetullah'a adamış insanlar da yolda kalmışlara el uzatırlar. Yol bilmiyor. Şehrahta yürüyeceğine patikada emekliye emekliye sürünüyor. O da ayrı bir el uzatma şekli. Zannediyorum bu el uzatmaların içinde en önemlisi, en hayatisi insana uhrevi hayatını kazandıracak, insanla Allah arasındaki engelleri bertaraf ederek kalplerin Allah'la buluşmasını sağlayacak eldir. İrşadın tarifinde üzerinde durulan husus. Gönülleri, gönüllerin sevgisi, sevgilisi Hazreti Muhammed Mustafa ile buluşturan sallallahu aleyhi ve sellem eldir. Başta o gelir. Ama bazen dünyevi sıkıntılar bu türlü şeyleri düşünmeye belki mani olur. Bir yönüyle o engelleri bertaraf etme, onun dünyevi, o densiz, o basit, o bayağı şeylerle meşgul olup da Allah'la münasebetini unutmaması adına o ihtiyaçların giderilmesi, o yolda bir vasıta olabilir, bir köprü olabilir, farklı bir çağrı olabilir, çağrıya icabetini onun kolaylaştırma olabilir mutlaka.
Bu aynı zamanda Enbiya-i İzam'ın mesleği. Hem maddi verme hem manevi verme. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin hayatı seniyeleri nazarı itibarı alınacak olursa, zaten Cenab-ı Hakk'ın bir memuru mukaddesi, mükerremi, mübecceli, muazzezi olması itibariyle insanları Allah'a kavuşturma, Allah'la buluşturma, kalplerle Allah arasındaki engelleri bertaraf etme adına yapılması gerekli olanı kimse kendisine soru tevcih etmeyecek şekilde yapmıştır. Kusursuz yapmıştır. Evet, Veda hutbesinde "Ela hel bellagtu" diyor. Kaç defa? Ciddi bir sorumluluk duygusudur bu. Ben vazifemi yaptım mı? Mesajımı size ulaştırdım mı? Size el uzattım mı? Hakkı bütün aydınlığıyla size gösterebildim mi? Açın bunu. Onun mesajının ruhunda mündemic olan bütün hakikatları o açılım adına ortaya koyun. Ben bütün bunları yaptım mı? Tekrar ediyor, tekrar ediyor, tekrar ediyor. O maşeri kalabalık gürlüyor, bir korodan ses adeta. Sen tebliğ ettin diyorlar. O da Allahümme şed diyor. Allah'ım sen de şahit ol. Bak ben vazifemi yapmışım diyor. Bu çok ciddi bir sorumluluk duygusudur, sorumluluk hissidir. Herkes kendi çapında, konumu itibariyle, durduğu yer itibariyle böyle bir sorumlulukla mükelleftir. Yaptım mı, yapmadım mı? Belki her vaiz, belki her hatip kürsüde beş sene, on sene, yirmi sene hitabette bulunduktan sonra bir de halkın hissiyatını almalı. Diyeceğim şey var mıydı demedim ben. Tebliğ edeceğim şey var mıydı tebliğ etmedim. Ben bana göre düşe kalka yürüyen birisi olarak vazifemi yaptım mı? Şahit misiniz buna? O sorumluluktan sıyrılma adına çok önemlidir. Yoksa musallada milletimizin uydurduğu bir şeydir. Bunu nasıl bilirsiniz, nasıl şehadet edersiniz? Vaka ölen bir insan hakkında hüsnü şehadette bulunma iyi bir şeydir. Suizanda bulunma, bulunmama iyi bir şeydir. Ama musallada iyi biliriz, iyi şehadet ederiz. Yalan söylüyor çoğu. Hiç de iyi bilmiyorlar onu. Bunlar değil. İnsan esas vicdanıyla yüz yüze gelmeli. Yaptım mı, yapmadım mı? Onu o kamuoyuna arz etmeli. Ve belli ölçüde onların şehadetlerini yanına almalı. Onları birer kanat gibi, birer tüy gibi kendine takmalı ve sonra Cenab-ı Hakk'a öyle yürümeli. Kuş gibi kanatlanmalı, Cenab-ı Hakk'a öyle yürümeli. Bu işi başta Enbiya-i İzam yapmış dedim. Hususiyle Enbiyanın serveri, rehberi, pişuvası, piştarı, insanlığın iftihar tablosu Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem hem maddi hem de manevi.
Manevi yapmış, arz ettim. Halka arz etmiş onu. Alâ hel bellagtu. Dikkat! Eskiler agâhu mütenebbih olun. Aklınızı başınıza alın. Şöyle bir derince düşünün. Ben vazifemi bir hakkın yaptım mı? Demiş. Onlar da yaptın demişler. Maddi cihetle de Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem kendisine uzanan hiçbir eli geriye boş çevirmemiştir. Olmadığı zaman bile vaat etmiştir. Sahabi naklediyor. Muteber hadis kitaplarında, Buhari gibi, Müslim gibi, Ebu Davud'un Süneni gibi. Birisi geldi bir şey istedi, verdi. Bir daha istedi, yine verdi ve artık yoktu. Yok dedi, kalmadı. Gelirse gel yine vereyim dedi. Bir sahabi kalktı dedi ki ya Resulallah istedi verdin, istedi verdin. Yoktu artık neyi vereceksin? Efendimiz onu tesliye adına ortaya konan bu sözden rahatsız oldu. Mimiklerinde belli ederdi o rahatsızlığını, rahatsız oldu. Hayır. Peygamberden istenince o verir, yine verir, yine verir. Elinde kalmayınca vaat eder. Abdullah İbni Hüzafetü Sehmi kahraman ayağa kalktı. Enfik ve la tahşe min zil arşi iklala dedi. İnfak et ya Resulallah. Arş sahibi Allah'ın seni perişan edeceğinden endişe duyma. Hakeza ümirtu dedi. İşte ben bununla emrolundum. Evet, uzanan eli boş çevirmemek. Herkese, herkese el uzatmak, maddi manevi el uzatmak. Düşmüşün elinden tutup kaldırmak, fakirin yardımına koşmak. Kimse yok mu lobileri oluşturmak, kimsesizlerin imdadına koşmak. Kimsesizlerin imdadına koşmak, biz de bir yönüyle belki kimsesiziz. Bizim imdadımıza da kimsesizlerin kimsesi olan Allah koşar. Estağfurullah koşma tabiri ama o tabiri kendi de ifade buyuruyor. Koşarak gelirim diyor. Bir anonimde var. Hiç kimse yoktur, kimsesiz. Herkesin var bir kimsesi. Bugün ben kimsesiz kaldım. Ey kimsesizler kimsesi. Herkes bir manada kimsesizdir. Kimsesizler kimsesinin imdada koşması adına bence kimsesizlerin imdadına koşması lazım. El uzatması lazım. Bugün bir ölçüde sizin arkadaşlarınızın yaptıkları şeyler de zannediyorum kimsesizlerin imdadına koşma hamlesi, hareketi, misyonudur. İçine bir şey bulaştırmadan Cenab-ı Hak bunu sonsuza kadar devam ettirmeye muvaffak kılsın. Sizlere, emsaliniz, nesillere Allah uzun ömür versin. İhlas ve samimiyetten mahrum bırakmasın ve bu hizmeti devam ettirmeye de muvaffak kılsın.